Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün sizlerle güzel bir etkinlik yapacağız. Ne yapacağız? Sizinle birlikte bir mikrofon yapalım dedim. Şarkı söylerken kullanalım diye. Şimdi nasıl yapacağız? Öncelikle kağıt havlu rulosu olabilir. Ben birazcık daha sertini tercih ettim. Ne yaptım? Streç filmin rulosunu kullandım. Bunu kestim. Sizler büyüklerinizin yardımıyla yapın bu kesme işini. Daha sonra ne yapacağız? Şimdi müsvedde kağıtlarım vardı. Onları şöyle yuvarladım. Gördünüz mü? Onları yuvarladım. Sonra da alüminyum folyo ile parlaklık kazansın diye saracağım. Şöyle çok israf etmeden bakacağım. Şuradan keseceğim. Bunu kenara kaldıralım. Şöyle alüminyum folyomu saralım. Evet, gördünüz mü? Şöyle güzel bir top mikrofonumuz oldu. Gördünüz mü ne kadar da kolay oldu. Şimdi daha sonra ne yapacağız? Bu ruloyu renklendirelim istedim. Ben bunu sulu boyayla renklendirmeyi tercih ettim. İstediğim renklerde yapacağım. Öncelikle kırmızıyla başlayalım. Şöyle biraz gösterişli olsun. Kırmızıyla bir tarafını boyayalım. Rengarenk boyayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen boyayalım. Kırmızıdan sonra da hangi rengi tercih etsek acaba? Şöyle bir turuncu mu yapsak, sarı mı yapalım? Sarı yapalım. Hatırlıyor musunuz? Kırmızı ile sarı karışınca ne oluyordu? Turuncu oluyordu. Yanlışlıkla şöyle elimi kaçırsam mı acaba, bir bakayım ne renk oluyor diye. Bakın gördünüz mü? Turuncu renk oldu. Sarımız da bitti. Şimdi sıra maviyle yapalım ki bir de göstermek istiyorum size. Mavi ile sarı karışınca ne oluyordu hatırlıyor musunuz? Yeşil. Onu da şöyle kazayla kaçıralım mı bir, ne dersiniz? Birazcık daha mavimizi koyu yapalım. Sulu olmasın ki hem güzel bir mavi çıksın hem de karışımı net görelim. Evet, fark ettiniz mi? Bakın yeşil oldu, gördünüz mü? Mavi ile sarı karışınca yeşil oluyor.
Mavimiz de bitti. Kırmızıyı tekrar başa dönmek istiyorum. Peki bir renk daha vardı. Kırmızı ile mavi karışınca ne oluyordu? Bir bakalım. Hemen onu da kaçıralım yanlışlıkla şöyle. Mor. Moru görebiliyor musunuz? Mor renk elde ettik. Evet, şimdi boyamamız bitti. Peki bunu birazcık daha süsleyeyim istiyorum. Beyaz boyamı fırçamı bandırdım. Ne yapacağım? Şöyle benek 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 yapalım. Süsleyelim bunu. Böyle temizleyebileceğiniz bir masa olsun ki her taraf beyaz boya olmasın. Daha sonradan silebilelim. Evet, bunu da böyle damlatalım. Evet, masadaki benekleri de kullandım. Evet, daha renkli. Daha güzel oldu böyle sanki. Şimdi o kurumaya çekilsin. Bu kurusun. Peki biz ne yapıyoruz? Önümüz batırdık değil mi? Bunları bir güzel siliyoruz. Mutlaka yaptığınız boyadan sonra etrafınızı silin. Bu bizim sorumluluğumuz. Evet, masamızı sildik. Peki şimdi ne yapıyoruz? Mikrofonumuzu artık yapıştıralım mı? Şimdi yapıştırıcımızla birlikte sıvı yapıştırıcı kullanın. Daha kolay olur. O bile yapışmazsa yine büyüklerinizden yardım olarak silikonla bile yapıştırabilirsiniz. Evet. Ben şimdi çok bekleyemiyorum size gösterdiğim için. Hemen bunu yapıştırıyorum. Mikrofonuma çok el sürmeden. Şöyle biraz tutacağım bunu. Ve mikrofonum hazır olacak. Gördünüz mü? İstediğiniz gibi süslemek yine size kalmış. Çok güzel bir mikrofon oldu. Nasıl, beğendiniz mi? Elinizle tutun şöyle güzelce ve şarkınızı söyleyin. Peki sizinle bir oyun hazırlamıştık hatırlıyorsanız. Torbamızda oyunlar vardı. Bakalım bugün neler çıkmış bize, neler çıkacak bugün bize. Açalım bir torbamızı. Bakalım bugün nasibinize ne çıkacak. Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırıyorum, bakalım bugün ne tutacağız. Bir tane seçtik. Bakalım ne çıkmış. Video sonrası 5 tane oyuncak seçerek 10 dakika oynamalısın. Hadi bakalım, iyi oyunlar olsun ve güzel şarkılar söylemeler. Görüşürüz.